Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Bigger Bass Blizzard oynuyoruz arkadaşlar. Bu balıkçı Hasan'ın karlı hali, karda gezen hali, biraz daha artık gençleşmiş modern hali. Yorum kısmına sabitlediğim siteden gelip siz de oynayabilirsiniz. Ee, Blackjack oynayacaktım ama saat biraz geçti. Pek tadım yoktu. Dedim ki slot oynayalım. Şöyle bir on bin lira yükleme yaptım. üç bin altı yüzde başlayacağım. Umarım bu video katlarız. Katlarsak biliyorsunuz Discord'da çekilişimiz var. Açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza gelebilirsiniz. Hadi oğlum üç tane verdin. Başlayalım. Bak bak bizim Hasan dayıya bak, takla atıyor amına koyayım. Helal olsun be. Bu adam da hiç bitmemiş abi. Güzel. Güzel güzel. Vallahi beklenmedik performans. Güzel gidiyor. Güzel başladık daha doğrusu. Hadi oğlum. Ağzımı sikeyim yapma ya. Güzel dediğim her şeyin bitmek zorunda mı amına koyayım ya. Devam. Tamam, burada para var bu arada. Güzel lan, üç bin altı yüz liraya göre harbiden yani iyiymiş bu. Oğlum bugün kaybettirme bizi amına koyayım ya. Videodan sonra uyuyacağım bir daha amına koyayım. Yani nasıl uyuyacağım kaybedersem? Ya hayır. Güzel bu arada yani gerçekten. Normalde bu arada free spin mi veriyor bu? Yo, Big Win verdiğine kadar güzel. Güzel amına koyayım. Devam. Ama bize iki tane dayı lazım ya. Amına koyayım, iki tane birden atmaz ki bu. Yok. Bu arada devam etseydi falan iyi de ödermiş bu ha. İyi de ödermiş. Devam abi üç bin altı yüzden. Gönder, üç tane vereceksin zaten. Hadi oğlum artık şu ikinci aşamaya geçelim amına koyayım ya. Millet deli gibi para kazanıyor. Artık ben izlemekten bıktım. Kendim de yaşamak istiyorum bu duyguyu amına koyayım. Hadi oğlum altı tane kaldı amına koyayım ya. yetmiş iki lira yarrağı yedik. Sigara parası vermeye başladıysa gerçekten yarrağı yedik. Ay yetmiş iki kere götünü sikeyim. Hadi be oğlum. Tamam, orada beş yüz kırk lira var. Bu arada güzel. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi beyler. Bu, bu, bu modunu oynayın. Açıklama kısmındaki linke girin. Bigger Bass, e, Blizzard. Diğeri böyle değil bu arada. Diğeri şuralara falan geçince artık ödemeye başlıyor. Burada bak başlangıçta bile hani biraz ödedi. Güzel. Sonunda geçtik amına kodumun ikinci aşamasına. Hadi oğlum. Burada ver bize bir şeyler. Devam.
Çarpı ikili geldi bu arada. Güzel, güzel, güzel. Öde, öder, güzel öder. Temiz bin lira. Bu arada şu an saat gece dört falan arkadaşlar. Ee, kaşınıyorum ya. Gece saatleri kaşınıyorum. Sizde de öyle oluyor mu mesela? Yatağa uzanıyorum amına koyayım. Bankada para olunca böyle şey oluyor amına koyayım. Böyle rahatsız hissediyorum. Güzel oldu. Bu da güzel oldu amına koyayım.
İyi para, iyi para. Allah bereket versin.
Devam. dört bin. Sonunda şu an kârdayız. Ama üç spin kaldı. Bir şeyler yap oğlum ya. Şuraya atsaydım beş yüz kırk lira varmış. Ananı sikeyim. iki tane yedi yüz yirmi. Oğlum at lan. iki tane birden at amına koyayım. Hadi be. Ananı sikeyim senin ya. Bahsi arttıracağım beyler. Bahsi arttıracağım. altı bin fazla mı olur? dört sekiz yüz iyidir abi. Devam. Hadi oğlum ya. Bu oyun bize bir deli gibi bir para ver amına koyayım ya. Discord'da çekiliş yaparız. Açıklama kısmında link var dediğim gibi arkadaşlar. Pables nokta co sitesine girerseniz orada da linkler var. Sadece Discord'da değil Twitter'da da çekiliş yapıyorum. Tamam. Bol bol çekiliş yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Benimle konuşmak isteyen kişi Discord'dan bana yazabilir. Yani sıkıntı yok. Konuşabiliriz. Ee, benim önerdiğim sitelerde sorun yaşayan şu ana kadar olmadı. Hani olur da bir şey olursa diye. Ben her zaman yedi yirmi dört aktifim. Devam. Devam oğlum. Bu arada günün sonunda ödemiyor ya da çok f-, az karla ayrılıyoruz ama normalde bu oyun bu kadar da açık değildi ya. Bu, bu modu güzelmiş beyler. Bu modu güzelmiş. En azından hani vakit öldürürsünüz. Mesela şu an iki bin lirasını ödedi bile. Kaybetsek bile bir tane daha alırız yani amına koyayım. Zaten bu kumarı biraz eğlence için oynayın. Girdiğiniz parayı unutun amına koyayım. Gene olmadı abi tabii. Ben arttırıyorum abi, üstüne gideceğim. altı bin lira ver abi.
Senin kafanı s**.
Oğlum şu altı bin lira bir yirmi bin lira yap da defolup gidelim amına koyayım. Hadi be. Adam ama yaz kış balıktan da vazgeçmiyor. Helal olsun amına koyayım. Sadık insan ya. Vallahi helal olsun. Devam. Hadi oğlum. Ananı sikeyim senin. üç bin liralık balık gitti. Hasan gibi amına koyayım senin. Hadi oğlum lan. Ananı sikeyim.
İki tane birden attın ama. Bir spin var, bir tane atması gerekiyor beyler. Yani bilmiyorum. Atmadı orospu çocuğu işte. Bu, bu, bu yaptığı şey ne biliyor musun? Ben orospu çocuğuyum demek bu amına koyayım. Başka bir açıklaması yok.
Orospu çocuğuyum. Bana orospu çocuğu derler. Gerçekten orospu çocuğuyum.
iki dört yüz devam amına koyayım. Veren slot oyunu bu arada iki dört yüze de verir. yirmi dört liraya da verir. Haberiniz olsun abi. Kendinizi şey yapmayın yani. Yüksek oynamaya zorlamayın. Veren veriyor. Hadi oğlum batıyoruz ama yapma be oğlum. Son yirmi videodur batıyoruz amına koyayım. Millete rezil olduk ya. Milleti de boş ver. Cebimizde para kalmadı hazırdan yemekten amına koyayım. Hadi be oğlum. Ananın amıymış amına koyayım. Neredesin? Amını siktimin Hasan'ı. Balığını sikeyim ya. Yok abi yok. Hiç mi atmayacaksın lan? Harbi hiç atmayacak gibi ha. Ayıp olmasın diye attı amına koyayım. Siktir git. Arkadaşlar normal çevirelim otomatik oyunda, bakalım ne yaşayacağız amına koyayım ya. Ama biraz bahsi yükseltelim. yüz sekiz lira iyidir. yüz sekiz fazla bu arada. Şöyle bir seksen dört yapayım, yapayım. Şöyle otuz. Devam. Bir tane değişik bir big win vurduk. iki bin lira ama ben düz çevireceğim. Devam edeceğim amına koyayım. Eğer bir daha vurursak ananı sikeyim. üç tane scatter versen. Bir daha vurursak arkadaşlar free spin alacağım. Bakalım ne olacak. Hadi oğlum ver lan. Ananı sikeyim senin.
Evet arkadaşlar, gene hüsran her daim biliyorsunuz. Bakiyemiz dört lira. Sakız bile olmuyor. Her neyse. Bu videoluk bu kadar da elimizden geleni yaptık. on bin lira kaybettik. Nasıl uyuyacağım şu an onu düşünüyorum. Düşünmeden uyuyabilirim herhalde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.